Merhaba sevgili arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle beni tercih ettiğiniz için, kanalıma ilgi gösterdiğiniz için, emeğime saygı gösterdiğiniz için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Yüce Rabbim ayağınızı taşa değdirmesin ve inşallah dualarınızı ve hacetlerinizi en kısa zamanda kabul buyursun diyorum. Ben sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Eril ve dişillerin, kolektif enerjinin hayrına olsun diyorum. Ben kötü enerjileri evrene gönderdim ve sizler de lütfen evrene gönderin. Telvelere ve sezgilerime yansıyanları olumlu olumsuz sizlere aktaracağım inşallah. Evet, beni izleyen herkese gelsin diyorum. Sizler de benimle beraber dileğinizi tutun arkadaşlar. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Bakın, kocaman bir üç rakamı, yanında B var, E var, bir de C var sevgili arkadaşım. Bir telefon haberim var inşallah. Niyetinle ilgili üçlü ve üç hafta, üç güne bir bak derim. Evet, falın sahibi endişe ve zorluk hissettiği bir konu var. Bir konu hakkında bakın içiniz o kadar darlanmış, içiniz o kadar sıkılmış ki dert ettiğiniz, içinizi ve ruhunuzu karartan ve karartılmışlık bir hissi yaşıyorsunuz. Bir yerden çözüm aradığınızı görüyorum ama çok olumsuzluklar yaşadığınızı görüyorum ve olumsuz dönemlerden de geçtiğinizi net olarak hissediyorum. Ama bu olumsuz dönemler için yeni bir kapı açılacak. Bakın niyetinizde kavuşma var. Bakın kavuşma var. H var, A var, Y var, bir de G harfi var sevgili arkadaşım. Adında ve soyadında olabilir. Bir kavuşma var. Çünkü hayırlı kapınız açılıyor. Yeni kapılar açılırken içinizdeki sıkıntılarınızı atıp ve etrafınızda olup biten, arkanızdan dönen oyunları göreceğinizi görüyorum. İnşallah diyeceksiniz ki artık bakın şu görüyor musunuz kötü suratı, sinirli, hafif çenesi uzunca, yuvarlak, geniş yüzlü bir erkek. Hafif saçları böyle yukarı doğru, ee, siyah saçlı bu erkek ama. Bu erkek öyle bir sert, öyle bir kötü niyetle bakmış ki size. Bu erkekle ilgili bir yüzleşme, bir konuşma yaşayacaksınız. Ya bu kişi size bir konuda iftira attı, ya bu kişiyle siz geçmişte büyük bir kavga, büyük bir e, tartışma yaşadınız, bilemiyorum ama suratı çok net olarak çıkıyor bu kişinin. Ama bu kişiyle ilgili bakın şurada görüyor musunuz? İki tane gözü var. Halen daha gözü sizin üzerinizde. Belki de biten bir şeyi kabullenmiyor, belki de size büyük bir iftira attı ya da halen daha e, bu konunun üzerinde ve cambazlık düşünüyor. Bakın görüyor musunuz? Şeytanlaşmış bir erkek.
Bu erkek yaptıklarından bir türlü iflah olmuyor ama bir türlü yola gelmiyor ya da büyük bir haksızlık, büyük bir saygısızlık yaptı. Çünkü cin fikirli, bakın şeytan boynuzu çıkmış, gözlerini şurada da kendi kafa hattı. Ama bu kişi bakın arkasında bir kadın var, toplu, saçlar topuz halinde. Bu bayanın bedduasını almış. Bu bayanda N harfi var, H harfi var, C harfi var, Ü de var ama evet bu kişi bakın bu erkek hem sinirli hem öfkeli. Belki de pişman oldu, kapıya geldi. Belki de halen daha e, yaptıklarını hani derler ya yağ gibi üste çıkıyor diye. Bu şekilde ama bakın bu, bu hanımefendi, bu bayan bu kişiye karşı zafer kazanacak baskın karakterliliğiyle. Arada büyük bir e, akreplik olmuş, büyük bir düşmanlık olmuş. Bakın akrep belirlenmiş ama bu hanımefendi bu erkeğe karşı zafer kazanacak. Şurada da bir kız çocuğu duruyor, uzun saçlı, e, böyle ortadan ikiye ayırmış. Bu kız çocuğu, evet bu kız çocuğunun sayesinde inşallah. Yani bazı şeyleri artık bu bayan görmeye başlamış. Artık bazı e, durumlarda güçlenmiş. Bu düşmanlık eden, bu canını yakan, bu geçmişle ilgili mevzu her neyse e, bu erkek e, ya psikolojik olarak hani ruh hastası mı? Çünkü çok takıntılı bir erkek. Ama bu erkeğe karşı zafer kazanacağını net bir şekilde görüyorum. Belki de dert edilmiş, hani bu ruhunuzu sıkan bu konuyla ilgili artık bu kapıda açılacak. Sen feraha çıkacaksın sevgili arkadaşım. Bu dönem arkandan dönen oyunları göreceğinizi görüyorum. Ee, bu dönen oyunlar artık herkesin maskesi teker teker düşecek. Evet, düşmesi de gerekiyor. Bakın dört gün dört haftaya kadar o maskeler düşecek artık. Bir erkek belirlenmiş ama bu erkek esmer tenlerde. Ee, daha yoğunlukla sosyal çevrenizde bulunmayan ama bu iş çevrenizde bulunan bir kişi. Hani diyeceksiniz ki acaba sosyal çevrende mi? Hayır, bu sizin iş çevrenizde. Bu erkek sizin iş çevrenizde, iş hayatınızdan biri. Yakın zamanda size olan ilgisini açıkça belli edecek. Bu kişi sizi bekleyen biri aslında, biliyor musunuz? Yani ilk önce dikkatinizi çekmeyecek. Anlattığı hani yaklaşımı ilk önce dikkatinizi çekmeyecek ama siz ona bir arkadaş olarak tekrar şans verebilirsiniz. Hani konuşma şansı, kırmayacaksınız. Çünkü siz kolay kolay insanları kıran, hani reddeden, incilten biri değilsiniz. Bu kişiyle arkadaşça kalacaksınız ama siz bu kişiyi bakın arkadaşça kalmayı tercih etseniz de bu kişiyle konuşmaya başladıkça, bu kişiyi tanıdıkça ve siz bu kişiye karşı bir duygular besleyeceksiniz. Çünkü bu kişi size karşı gerçekten dürüst ve size karşı temiz duyguları olan bir kişi. Bu kişiye sizin güveneceğinizi net bir şekilde görüyorum. Bakın bunda V var, Bakın dipte görüyor musunuz? O kadar aydınlık çıkmış ki. İ harfi var. G harfi var. Bir de Ç harfi var. Evet, bu kişi gerçekten size karşı dürüst ve size karşı temiz duygularını olduğunu gördükçe siz bu kişiye aşk, sevgi ve muhabbet besleyeceksiniz. Aşık olacaksınız. Yani bunu ayrıca belirtmek istiyorum. Çünkü enerjisi size çok iyi gelecek. Ve siz bu ilişkiyi ileriye yönelik taşıyacağınızı da net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Çünkü şurada bakar mısın kaplumbağaya? Görüyor musun? Çok güzel bir kısmet inşallah sizi bekliyor. Ama bu çok yoğunlukla iş çevrenizde olduğunu hissediyorum. Eğer derseniz ki bana benim iş çevremde değil ama arkadaş çevremde böyle bir kişi var. Hani acısıyla tatlısıyla dertlerimizi sıkıntılarımızı paylaştığımız bir kişi var derseniz bu kişiyi de üstünüze alınabilirsiniz. Bakın kirli sakallı, aslında böyle sportik, böyle spor giyinen bir erkek. Aslında bu erkeğin enerjisi çok yüksek. Aslında bakar mısınız? Şu iki tane gözden de kurtulmanız gerekiyor. Siz çok kısmetli bir döneme gireceksiniz sevgili arkadaşım. Evet, bu dönem geçmişe ait bir borcunuz ortaya çıkabilir. Bakın, ufak ufak paralar ama bu geçmişe ait bir borç. Bu borç ortaya çıkabilir ve kısa bir süreliğine canınız sıkılabilir. Ancak bu dönem hiç beklemediğiniz bir kişiden gelecek bir yardım var. Ve bu yardım ile sorunlarınızı büyütmeden çözeceğinizi görüyorum. Ve bu borcu kapatacaksınız ve bunu net söylüyorum size. Belki de şöyle bir şey, birileri sizin müracaat etmenizde ya da e, farklı bir konuda bir sıkıntınız varsa parasal bir konuda belki bunun yolunu açmak için de size destek olabilir. Çünkü bu destek size geliyor. Ve bu sorunlar büyümeden bu yardım sayesinde çözülecek ve bu borcu kapatacağınızı görüyorum. Yakın zamanda maddi anlamda bolluğun hakim olduğu bir döneme gireceksiniz hane içerisinde. Böyle dört beş kişilik bir ailesiniz. Evet, ancak size bir kısmet geliyor. Bakın, size bir kısmet geliyor. Bakın, bir, iki tane kısmet var. Bu bir bayandan geliyor. Yanında da bir erkek var orta yaşlarda. Bu kısmet sizi çok sevindirecek. Ancak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu yakın zaman içerisinde iki kişi belirlenmiş. Bu yakın zaman içerisinde olabilir. Çünkü L harfi var.
H harfi çok net çıkıyor. R harfi çıkıyor. Bir de A harfi var. Bir yerlere gelmek için, bakın bir yerlere gelmek için bu kan bağınız olabilir, arkadaşınız olabilir, sevdiğiniz olabilir. Bir yerlere gelmek için sizi merdiven niyetine kullanabilir. Bu durumu fark edip uzaklaştıracağınızı görüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Menfaat. Sizin aklınızı kullanmak isteyebilir. Belki sizinle iş yapmak isteyebilir. Belki de elinizde paranız var. Bilemiyorum. Birçok konu var. Çünkü bireysel değil, kolektif bir bakım. Ve bu iki kişi dediğim gibi sizi bu durumda merdiven niyetine kullanabilir. Kendinizi lütfen kullandırmayın. Bu durumu zaten fark edeceksiniz ve uzaklaştıracaksınız hayatınızdan. Evet, bu yakın zaman içerisinde şöyle bir söz vardır ya, ateşi korda insanı zorda tanırmış ya insan. Boş konuşan, ağzı laf yapan ve yüzüne gülüp ardından kuyu kazacak kadar art niyetli bir kişi görüyorum. Böyle biri var ya da daha önce olduysa, hani şöyle bir tabir vardır mesela. Kul unutur ama Allah unutmaz. Kesinlikle. Ve bu kişi, bakın iki yakası bir araya gelmiyor. Bu sizin ekmeğinizi yiyen ve bu kişiye sizin emek verdiğinizi, bu kişiye hastalıkta, sağlıkta her gün yanında olduğunuz ama bu kişiden nankörlük gördüğünüzü görüyorum. Belki geç, belki bu ailenizden biridir, annenizin ya da babanızın, bilemiyorum kime niyet ettiyseniz. Bakın sizin kuyunuzu kazmışlar ama bu unutulmuş bir durum. Ama siz unutsanız da Allah unutmamış ve bu kişi ah almış, ah beddua almış. İki yakası bir araya gelmiyor. Ve kesinlikle bu kişi kapınıza gelecek. Kesinlikle gelişi var. Evet, bu dönem yeni kararlar alınacak. Aileyle ilgili, işle ilgili değişim görüyorum. Hane değişimi görüyorum. İş ortamında değişim görüyorum. Ve bu kararlardan pişman olmayacağını görüyorum. Bazı yükler çıkacak hanenin içerisinde. Bakın bir de hastamız var. Allah şifalar versin inşallah. Gerçekten hasta. Ee, inşallah toparlanacak ama. Dualarla. Tabağınıza baktığımda sevgili arkadaşlar. Tabağınıza bakıyorum. Dileğiniz, dileğinizi tutun. Bakın. Dileğiniz yakın zamanda gerçekleşecek. Aslında çok akıcı bir dileğiniz var ve çok çabuk olacak. Hanenizin üzerinde gözler var.
Evet, iki tane ayrı gözler var bakın. Biri renkli gözlü, biri de koyu, böyle esmer, yani siyah gözlerde olan bir kişinin kötü gözleri var. Bakın üç kişilik bir hanesiniz. Kötü kötü gözler var. Biriyle bir tartışma var. Bakın bir erkek görüyor musunuz? Güç gösterisi yapıyor, elini kaldırıyor. Bir tartışma çıkacak. Ama bu gerçekten bu erkek e, belasını bulacak. Çünkü gerçekten herkese saldıran, herkese böyle asiliyle, lafıyla, sözüyle tahrik eden bir kişi. Bu kişi bakın elini kaldırmış bayana karşı ama şurada da bir bayan var. İki kişi bu bayan. Evet, biri bayan, yanında da ondan yaşça büyük bir bayan var ama şu erkek e, artık belasını bulacak. Çok olmaya başlamış. Bu kişiyle bir kavga görüyorum. Evet sevgili arkadaşım. üç dört tane ayrı yollarınız var. Ve e, çıkmayı düşündüğünüz yollardan ama bu yollardan aksilik yaşadığınızı görüyorum. Ertelendiğini görüyorum. Ama bakın ertelenmiş bu yol size çok iyi gelecek ve siz bu yola çıkacaksınız. Bir kişi var bu haneye gelen. Bakın haneye girip çıkan bir kişi var. Bu kişi çok boş konuşuyor. Çok boş konuşuyor. Bakın zayıf, böyle aslında saçları hafif uçları sarı ama yine de böyle koyu kahverengi gibi olan bir kişi. Bu kişi çok boş konuşuyor. Yani sizin sıkıntınız var. Sizin zaten sorununuz var. Sizin zaten derdiniz var. Hani böyle e, nasıl diyeyim size? Nispet yaparcasına, sizi tahrik edercesine gelip böyle konuşan bir kişi. Aslında bu arkadaşınız. Yani kendini bilen bir kişi. Bir değil, iki değil, üç değil diyeceksiniz ama bu kişi gerçekten çok boş konuşuyor. Ve bu arkadaşın senin iyi olmanı bir yandan isterken bir yandan da iyi olduğunu görünce de hasetlik yapıyor. Ve sen bu arkadaşını hayatından uzaklaştıracaksın. Çünkü gerçekten tahammülün yok. Problemlerin var, sıkıntın var. Sen tam derdini anlatacaksın, o kendinden bahsediyor. Tam bugün iyiyim diyorsun ya, senin iyi olduğun enerjiyi bozmaya çalışıyor. Hani ne yaptığı belirsiz böyle bir ruh hali vardır ya insanın. Bu da böyle dengesiz bir kişi olduğunu görüyorum. Ama siz bu arkadaşınızı hanenizden uzaklaştıracaksınız. Çünkü çok boş konuşuyor. Ve bununla arkadaşlarınızı bozacaksınız. Sana sıkıntı verecek çünkü bu kişi. F harfinde İ harfi ve E harfi var. Adında ve soy isminde olabilir. Evet, biri bu yakın zaman içerisinde bebeğiyle kapınıza geleceğini görüyorum. Bu durumda e, gerçekten çok mücadele vermiş, çok zorlanmış. Aslında gerçekten e, siz ona kapıyı açacaksınız. Bu boynu bükük geliyor, biliyor musunuz? Bakın boynu bükük bir şekilde kapıya geliyor. Aslında e, yaşadıkları gerçekten çok ağır ama terk ediyor ve sizin kapınıza geliyor. Siz bu kapıyı açacaksınız ve gerçekten siz bu kapıyı açınca bu kişiden Allah gerçekten herkesi yerine yakıştırsın. O da böyle olmasını istemezmiş. Bakar mısın? Çok boynu bükük bir şekilde geliyor. Yani onun aileyle e, şiddet, tartışma, kötü şeyler yaşadığını görüyorum. Ve siz ona çok iyi geleceksiniz bu dönem İnşallah. Elbette ki bu kişi e, ayrılmak üzere de gelmiyor ama bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Siz böyle kafa kafaya vereceksiniz, bir plan yapacaksınız. Arada bir sadece ince bir yılan çıkmış, kara bir yılan çıkmış. Bu kişi inşallah adalet yerini bulacak. <clears throat> Üç rakamı çıkmış sevgili arkadaşım. Ee, sen üçlü vakitte bir şey almak istiyorsun. Aslında ufak ufak birikimler yapmışsın. Birikimin var elinde. Ee, çünkü neden biliyor musun? Şurada çok güzel bir anahtar çıkmış. Birikim yapmışsın ve bir anahtar sahibi olacağınızı görüyorum. Bu taşınma da olabilir. Erken vakitte gayrimenkul e, sahibi de olabilirsiniz. Beklenilen bir para geliyor. Bakın taştı. Bir de nasibiniz var inşallah. Hamilelik haberi bekleyen arkadaşlar bakın e, çok göze geliyorsunuz, çok söze geliyorsunuz. Bir düşük mü yapıldı? Bir gözyaşı görüyorum. Lütfen nazara karşı kendini oku. Sen her zaman iyi niyetlisin ve e, bir yol yapmak da istemişsin ya da bir hayalin konusunda seni engellemişler. Bu nazara, bu söze geliyorsun. Hani bir düşük var dedim ama tekrardan bir bebek sahibi olacaksın. Çünkü üçlü vakit senin şanslı rakamın olsun inşallah. Güzel bir haber var. Gözyaşları var. Gözyaşlarıyla okuyorsun. Sabır ediyorsun ve sabrın sonunda hayırlı yollara gireceğini görüyorum. Evet, senin için dua ediyorum diyen, bakın senin için dua ediyorum, senin için çok üzülüyorum deyip de timsah gözyaşları akıtan bir kişi var. Lütfen bu kişi hanenizden, yani bu e, ben bu kişinin enerjisini sevmedim. Bakın tilki gibi, bakın kurnaz. Yani senin için çok üzülüyorum, sana kıyamam, sana dayanamam, canım, canım, canım diyor ya, içten içe de beter ol diyor. Yani timsah gözyaşı akıtan bir kişi. İçten içe seviniyor. Lütfen eşinizle ya da hanenizle ilgili sıkıntınız her neyse lütfen fırsat vermeyin. Yani fırsatını kollayan, art niyetli, kötü nefesli bir kişi olduğunu görüyorum. Bu kişinin enerjisini sevmedim sevgili arkadaşım. Bakın bir kalp belirlendi. Yarım bir kalp ama bu kalp tamın, tamamlanacak. Ruh ikizin, bak ruh ikizin bir yanlış anlaşılmadan bir engel yapmış size, bir engel koymuş ama bu engel ortadan kalkacak. U var, R var, bir de Ö var, bir de T harfisi var bu kişi. Ateş ve su elementi çok yoğun hissediyorum. Ne hissediyorsam onu söylüyorum. Belki bu siz de olabilirsiniz ama yükseleni de olabilir. Bu kişi e, yanlış anlaşılmadan ani bir kararla ya da ani bir hareketle engellemiş. Ama bu engel kalkacak bu yakın zaman içerisinde. Evet, iki tane fırsat var.
İnşallah bu fırsat işle ilgili sevgili arkadaşım. E, dört güne kadar güzel bir görüşmeye gidiyorsun. Böyle bakar mısın? Sırtında böyle bir kaplumbağa belirlenmiş. Kaplumbağa biliyorsunuz ev demektir. Kaplumbağa bereket demektir. Kaplumbağa şans demektir. Hacetin, niyetin her neyse onunla ilgili güzel bir haber demektir. Bu arada evladıyla ilgili uzun yol girmiş arkadaşım. Bakın uzun yoldan geleniniz var. Arabayla geliyor ama bu kişi. Aracıyla geliyor ve bir kavuşma olduğunu görüyorum. Ee, sabırla bekliyorsun. Gözyaşlarıyla bekliyorsun. Bu güzel kavuşma sana çok iyi gelecek. Hayır ben evladımı beklemiyorum, sevdiğimi bekliyorum diyorsan bak iki tane yol. Ama geliyor, yolu açılmış bu kişi geliyor inşallah. Bak senin yüzün gözün gülecek niyetinle ilgili. Kabarık bir elbise çıkmış. Çok güzel bir gelişme ama beyaz biliyorsunuz saflığı ve güzel dilekleri niyet edip simgeler. Niyetinle ilgili bu gelinlik hayalinle ilgili gelişmem var. Şurada da bir hamile bayanı çıkmış. Bir kişi var hamile. İnşallah hayat biliyorsunuz mucizelerle dolu. Bizler plan yaparken kader bize gülümsermiş. Her şey hakkımızda hayırlısı olsun. Evet, kahve falı bu akşam sizlere Evet, bu akşam sizlere olumlu olumsuz her şeyi müjdeledi. Kendinize uyanları baz alın. Lütfen size uymayanları evrene gönderin. Video izledikten sonra beğeni butonuna basıp beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olurum. Selametle Allah'a emanet olun. Güzel enerjiler hanenizde ve sizin üzerinizde olsun inşallah. Hoşça kalın.